Evet arkadaşlar, bugün köpeğimin 6. günü. 6. gün buldum. Tosun. Tosun! Lan Tosun nerede? Dur, ben şu sandalyenin altında kalıyorum. He, çamaşırlar oradadır. Çamaşırlar oraya gidip geliyor. Lan burada kalıyordu. Lan ben bugün okula gitmedim Tosun'u beslemek için. Tosun. Abi gidip. Lan orada bir şey var. Lan köpek çıktık orada. Lan bu kanlar ne? Tosun. Tosun. Tosun mu lan bu? Arkasındaki kuyruğu Ya ne istediniz köpekten ya? Ya sikeceğim.